Dikkat dikkat, rapim sana zeval verir. Dikkat dikkat, hecelerin geri gelir. Dikkat dikkat, eceline eli verir. Dikkat dikkat, selamlayacağım geceleri. Dikkat dikkat, rapim sana zeval verir. Dikkat dikkat, hecelerin geri gelir. Dikkat dikkat, eceline eli verir. Dikkat dikkat, selamlayacağım geceleri. Evet şimdi yani ben senin de bildiğin gibi sokak sokak takılırım, sokak sokak bakınırım. Sola doğru yakınım ya sola doğru yatırım. Onun bunun yakınım, çıkarılır kaşarın. Onu bunu yakarım ya gösteremez başarı. Vurdun ama kanamadı, duygulardan arınalı. Yıllar oldu fakat ya kuytularda barınalı. Uslu durmam yaramazım, usturamla yaran hazır. Karakterin satılıksa kumbaramda paran hazır. Olmaz diyen karalasın, kapıları araladım. Etraf dolu yine hasım, uzak duran tanımasın. Kim yakınım tanımadın, ellerinde benim adım. Arıyorlar adım adım, bulmaları zaman alır gibi.
Evet arkadaşlar.
Ya da tipi, tipi güzel ama kes bana tiki.
Nasılsınız?
Deli olan herkes keyfi bilir.
Hazır mısınız bugüne?
Rapim sana zeval verir. Dikkat dikkat, hecelerin geri gelir. Dikkat dikkat,
Evet, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Biraz daha çoğalsın arkadaşlarımız. Sonra başlayalım.
dikkat, dikkat, hecelerin geri gelir. Dikkat dikkat, eceline eli verir. Dikkat dikkat, selamlayacağım geceleri. Sebebim doksan iki, sevgiden doksan içim. Salıver yok da içim, sanıyor tam bir içim. Ederim adamı rezil, tavrım buna kefil. Yapıyorsan deli, istemez herkes seni. Sallanır bak kalçası olur sana salça. Hadi birazcık.
Evet, bu dinlediğimiz parçanın sadece bana uyan kısmı dikkat dikkatti. Sözlerine çok aldırış etmeyin arkadaşlar. Evet. Şimdi hepsini vereceğim. Bütün illere dair arkadaşlar tahminlerimin hepsini vereceğim. Kapatma puanlarından bahsediyorum. O yüzden sormayın şurası gelir mi burası gelir mi diye. Toplam başvuru benim yaptığım hesaplara göre onu da vereceğim. Genel başvuruyu da vereceğim arkadaşlar. Az önce dinlediğimiz şarkı da yani rap tabi. Rap müzikle de çok aram yoktur aslında. Oradaki dikkat dikkat kısmı çok önemliydi benim için. Ama sözüne bir baktım. Sözü küfürlü ve bana göre değil.
Gülüp senle ağladım. Söyle sensiz yaşanır mı bu hayat Beşiktaş'ı? Senin kadar hiç kimseyi sevmedim, yalan değil. Sen aşk değil, uğruna her şeyimi adadım.
Evet, hepsini vereceğim size arkadaşlar. Toplam kaç il var?
Yıllarımı harcadım.
Hemen söyleyeyim size.
Sensiz bu hayat Beşiktaş'ı.
Evet, Balıkesir, Diyarbakır, Hatay, İskenderun, aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. İstanbul, Bakırköy, İstanbul Anadolu, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Mersin, Tekirdağ, Van. Toplamda yüz altmış kişinin alınacağı C T kadrolu ki yıllar sonra bir kadrolu alım. Bu da çok ilginç oldu. Epeydir Adalet Bakanlığı kadrolu alım yapmıyordu çünkü. Ve şaşırdık. Ayrı bir ilan çıkmasına da şaşırdık. Halbuki biz toplu bir alım bekliyorduk. Ve başvurunun numaraları haliyle arkadaşlar online olduğu için kendilerince bir... Evet, eyvallah. Sizi de ben de sizi özledim arkadaşlar. Sağ olun. Kendilerince bir sistem oluşturmuşlar. Başvuru sayılarını öğrenmesin adaylar diye. Ee, ve dolayısıyla bu şifrelemeyi çözmek de zor oluyor. Ha, uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Gene çözdüğümü tam olarak söyleyemem arkadaşlar. Sadece geçmiş yılların vermiş olduğu tecrübe artı e, bir de o sayılarla oynadığımda bir şeye ulaştım. İnşallah doğrudur bu. Ve e, bana göre bu yüz, yüz altmış kişilik alımda toplam yedi katının, yani üç bin iki yüz kişinin sözlü mülakata çağrılacağı, sözlü mülakat diyorum, klavye mülakatına çağrılacağını biliyoruz. Ve toplam başvuru arkadaşlar, e, tabi her şey hesaplanıp ortalama benim tahminime göre on iki bin yedi yüz elli on üç bin civarı arkadaşlar. Toplam C T kadrolu aslında bu çok iyi bir sayı. Hani benim normalde şöyle düşünürsek niye iyi bir sayı biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bana hak vereceksiniz. Dur şöyle rahatça yerleşeyim de. Yerleşemedim, evet. Heh. Şimdi geçmiş yıllarda özellikle geçen yıl baz alalım. beş bin iki yüz elli C T E başvurusu vardı geçen yıl arkadaşlar. iki yüz küsür kişilik bir alım olmuştu. Sözleşmeliden bahsediyorum. Toplu alım ama. Bu alternatifsiz tek alımdı. Orada beş bin iki yüz elli C T katibine başvuran arkadaşlar oldu. Adaylardan bahsediyorum. beş bin iki yüz elli sayısı. Bir de zabıt katipliğini düşündüğünüz zaman arkadaşlar toplamda otuz bin de onlar başvurdular.
Ve şarkıyı kapatamam arkadaşlar. O da benim e, motive edici müziğim. Duymaya çalışın. Evet. Şimdi onunla beraber otuz bin kişilik geçmiş yıllarla kıyaslandığında otuz bin kişi de zabıt katipliğine başvuruyordu. Evet, şarkıyı kapatır mısınız? Kapatır mısınız? Hadi kapattık. Evet. Şimdi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Geçen yıl beş bin iki yüz elli e, C T E katibi alımı için başvuran aday sayısı arkadaşlar. Zabıt katipliğine toplam başvuru sayısı otuz bin küsürdü. Dolayısıyla bugün bulduğumuz sayı C T E kadrolu katibe e, başvuru sayısı yaptığımız hesaplamalara göre on iki bin yedi yüz elli on üç bin civarı. Arkadaşlar tek tek sormayın, kapatacağım yoksa şeyi de kapatacağım. E, açıklayacağım işte, onun için açtım yayını. Lütfen biraz sabredin. Evet. E, dolayısıyla toplamda alım sayısı üç bin iki yüz iken, yani mülakata çağrılacak aday sayısı üç bin iki yüz iken başvuru aday sayısı şu anda on üç bine dayanmış durumda. Dolayısıyla iller bazında kapatma puanlarını veriyorum şu anda. Ee, bu, bunlar tabii ki benim yaptığım hesaplamalara göre arkadaşlar. Bunlar bu, bu konuda yanılabilirim çünkü kuluz neticede. E, dolayısıyla yarın bir gün yok hocam şöyle demiştiniz falan olmasın. Çünkü kadrolu e, güvenlik ve koruma alımında biliyorsunuz yapmış olduğum tahmin tam da doğru tahmindi. O da online başvuruydu. Online başvuru bizim işimizi zorlaştırıyor biraz. Çünkü niye? Direkt başvuru numarası vermiyor. Gizliyorlar başvuruyu. Dolayısıyla orada yetmiş yedi puanla kapatacağını söyledik ve tuttu. Şimdi de söylüyorum arkadaşlar. Balıkesir ilinden başlıyoruz. Eksikten yoksun Allah'tır. O ne demek? Kardeş şöyle adamların. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Balıkesir dokuz kişi alınacak, yüz seksen kişi sözlü mülakata çağrılacak. Bizim, benim yaptığım hesaplama, hesaplamalara göre geçmiş yıllarla kıyaslayarak yaptım arkadaşlar bunları. sekiz yüz toplamda. Sanki bu yayını ben kendim için yapıyorum da bana artistlik yapıyor. Hayret bir şey ya. sekiz yüz kişi arkadaşlar başvuru sayısı benim yaptığım tahmine göre. Ee, doğru. Niye ben yorumu kapatmıyorum ki? Kapatayım. Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Balıkesir sekiz yüz kişi başvurduğu göz önünde bulundurularak toplam kapatma puanı Balıkesir'in yetmiş yedi yetmiş sekiz. İsterseniz not alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunları daha sonra sizlerle beraber kıyaslayacağız. Bakalım ne kadarını tutturmuşuz ya da tutturamamış mıyız? Gene söylüyorum, ben bir kulum, makine değilim arkadaşlar. Bunlar sizler için yapmış olduğum çalışmalar neticesinde ortaya çıkanlar. Epeyce bir zamanımı da aldı. Bunu da söylemem gerekiyor. Diyarbakır sekiz kişi alıyor. yüz altmış kişi söz, e, klavye mülakatına çağrılacak. bin kişi, Diyarbakır geçmiş yıllarda da çok başvuru aldığı için bin kişinin başvurduğunu hesap ediyorum. Tabii bu on iki bin yüz elli on üç bin kişiyi paylaştırdım arkadaşlar. Yoksa komisyon bazında bir şey bildiğimden duyduğumdan değil. Bunlar benim kendi paylaşımlarım. Diyarbakır'a toplam bin kişi başvurduğu hesaba katılırsa yetmiş sekiz yetmiş dokuz civarı kapatacağını düşünüyorum Diyarbakır'ın. Hatay sekiz kişi alınıyor. yüz altmış kişi klavye mülakatına çağrılacak arkadaşlar. sekiz yüz kişinin başvurduğunu düşünüyorum. Gene geçmiş yıllarla kıyaslama yaparak söylüyorum bunu. Kapatma puanı yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçuk arkadaşlar. İskenderun beş kişi alacak. Klavye mülakatına çağrılacak aday sayısı yüz. Ve benim tahminlerime göre dört yüz elli kişi arkadaşlar buraya başvurmuştur dedim. Ve yetmiş yedi yetmiş sekizde kapattım arkadaşlar. Tabi bunlar benim birer tahminim. Ara ara yeni gelen arkadaşlar var. Ne oluyor falan, yani bu bilgiler nereden geliyor diyebilir. O yüzden bu açıklamayı ara ara yapacağım. İstanbul Bakırköy arkadaşlar. kırk beş kişi alıyor. dokuz yüz kişi klavye mülakatına çağrılacak. Dolayısıyla e, burada üç bin iki yüz kişinin başvurduğunu düşünüyorum. Ben biraz da burada yığılma olabilir diye e, göz önünde bulundurmuştum ama tabii e, herkes böyle düşünerek bu yıl belki paylaşımları doğru yapmıştır. Herkes kendi e, çevresi ve ikametgahına doğru yöneldiyse diye düşünerek üç bin iki yüz başvuruda kapattım burayı. yetmiş altı buçuk yetmiş yedi buçuk arasında kapatır dedim arkadaşlar. İstanbul Bakırköy. İstanbul Anadolu. Evet, her İstanbul'un gölgesinde kalan İstanbul Anadolu'nun geçmiş yıllarda da bize hep düşük kapattığı izlenimi doğuyordu. Nitekim bu senede e, gene aynı olacağı kanaati taşıyorum ben. Dolayısıyla İstanbul Anadolu'nun on sekiz kişilik alımda üç yüz altmış kişi klavye mülakatına çağrılacak. Ve dolayısıyla oraya başvuru sayısının bin iki yüz bin üç yüz civarı olacağını düşünüyorum. yetmiş altı yetmiş yedi civarı kapatacağı tahmininde bulunuyorum arkadaşlar. İzmir.
yirmi kişilik alımda dört yüz kişi klavye mülakatına çağrılacak. İzmir'de yüksek kapatma konusunda vukuatlı olan illerimizden bir tanesi. Fakat genel anlamda başvuru sayıları düşündüğümüzde e, Türkiye ortalamasının yetmiş yedide kaldığını gördüm. yetmiş yedi yetmiş sekiz barajında kaldığını gördüm. Ve dolayısıyla bu puan aralığında kapatacaktır diye düşünüyorum. İzmir'in de e, bin altı yüz kişilik bir başvuru durumuyla beraber toplamda yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçuk arasında kapatacağını düşünüyorum arkadaşlar İzmir'in. Kayseri on kişi alıyor. C T E kadrolu katip yirmi iki yüz kişi e, sözlü klavye mülakatına çağrılacak. dokuz yüz kişinin, çünkü Kayseri'de vukuatlı bu konularda arkadaşlar. E, dokuz yüz kişinin toplamda başvuracağını düşünüyorum. Çünkü İç Anadolu bölgesinde çok fazla seçenek yok. Kayseri'ye odaklanabilirler. E, ve dolayısıyla dokuz yüz kişinin başvuracağını düşünerek oranda kapatma puanının yetmiş yedi yetmiş sekiz aralığında kalacağını düşünüyorum. Belki yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçukta olabilir Kayseri. Kocaeli arkadaşlar. Gene İstanbul'un gölgesinde kalan, Marmara bölgesinde çok dikkat çekmeyen şehirlerden birisi olan Kocaeli, geçmiş yıllara nazaran gene aynı şekilde altı kişilik başvuruda, yani altı kişi alacak, yüz yirmi kişinin klavye mülakatına çağrılacağı bu alımda beş yüz başvuruyla kapatacağını düşünüyorum. Yani beş yüz tam da olmayabilir. beş yüz yirmi, beş yüz otuz, tabi bunlar hep tahmin arkadaşlar. Gene Kocaeli'nin de yetmiş altı buçuk yetmiş yedi buçukla kapatacağını düşünüyorum arkadaşlar. Mersin. Evet. Güneyde çok fazla seçeneğimiz yok. Hatta tek gibi Hatay'la beraber. Dolayısıyla Mersin'in de on altı kişilik alımda toplamda üç yüz yirmi kişinin başvurduğu göz önünde bulundurulursa, yani on, özür dilerim, on altı kişilik alım var. üç yüz yirmi kişi klavye mülakatına çağrılacak ve dolayısıyla oraya başvuru sayısının bin üç yüz elli bin dört yüz civarı olacağını düşünüyorum. Ve dolayısıyla yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçuk aralığında kapatabilir arkadaşlar. Tekirdağ. Genelde Trakya bölgeleri hep unutulan yerler arasındadır. Bu infaz koruma memurluğu alımlarında da genelde çok genelde çokça karşımıza çıkmıştır. Ve dolayısıyla gene unutulacağını göz önünde bulundurarak, bulundurarak beş kişilik alımda, beş kişi de çok cazip bir alım değil, yüz kişinin klavye mülakatına çağrılacağı düşünüldüğünde dört yüz kişinin buraya başvuracağını düşünüyorum arkadaşlar toplamda maksimum. Ve dolayısıyla yetmiş altı buçuk yetmiş yedi buçuk aralığında kapatacağını düşünüyorum. Tahmin ediyorum arkadaşlar. Van. Evet, Doğu Anadolu'daki iki seçenekten bir tanesi. Hatta tek seçenek. Diyarbakır Güneydoğu diye geçiyor. Van. Dolayısıyla herkes burada birikebilir Van'da. Ee, o yüzden Van'ın da yüksek kapatacağı kanaati taşıyorum. on kişilik alımda iki yüz kişinin klavye mülakatına çağrılacağı düşünülürse dokuz yüz bin arası kişinin buraya başvuracağını düşünüyorum. Ve yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçuk aralığında kapatacağı düşüncesi ve tahmini içerisindeyim arkadaşlar. Evet, bütün illeri verdim. Evet, işi bitti. Artık buraya kadardı. <laughs> Şimdi teker teker çıkmaya başlarsınız. Şimdi bununla ilgili sorularınızı alabilirim. Onun için de yorumları açıyorum arkadaşlar. Evet. Ve yarın bir gün büyük alım geldiğinde işte Kubilay Hocam bize de yardım eder misiniz diye geleceksiniz arkadaşlar. Yalnız şunu unutmayın bakın. Tabii ki herkese yardım ediyorum. Zaten beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Ve e, bu sebeple beni takip etmeyenlerin ya da arada çıkıp beni tekrar takip etmeye girenler, işi düştüğünde tekrar beni takip etmeye duranlar, yani menfaatleri gereği hareket eden arkadaşlar. Bu arkadaşları yazıyorum. Yarın bir gün o özelime yazıp da hocam işte ne olursunuz bana şurada sıra gelir mi, burada sıra gelir mi diye bana yardım edin derseniz şayet, e, bence hiç öyle bir şeye kalkışmayın çünkü çok kötü bozacağım sizi arkadaşlar. Çünkü menfaatten nefret ediyorum. Samimi olacaksınız. Oldu mu arkadaşlar? Samimiyet bütün her şeyin anahtarı benim dilimde. Evet, şimdi bu durumda bunlar ayrı zamanda tekrar söylüyorum. Bakın bunlar birer tahmin. Tahmin. Dolayısıyla yanılabilirim. Tekrar söylüyorum. Yanılabilirim. Kul işi. Tamam mı? Evet. Şimdi soruları alalım. Bakırköy yetmiş altı ile girme şansımız var mı demiş hala. Bakın arkadaşlar ben burada hepsini okudum yahu. Şu puanla şurası gelir mi diyorsunuz? Yayını kaydedeceğim ama çok uzun süre tutmayacağım arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Yayını kaydedeceğim. Çok uzun süre, uzun süre tutmayacağım. Ve e, izlemek isteyen arkadaşlar tekrar baştan izleyebilirler. Tamam mı? Ve böyle tahminde bulunan kaç tane sayfa var onu da bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bazen insanların kıymetini bilmeniz gerekiyor. Yani bunu da bilmiyorum. Bana gelecek birisi bu şekilde benim için çalışmalar yapacak. Doğru veya yanlış uğraşacak adam. Ve ben gerçekten yani hani benim anladığım, benim yetiştiriş tarzımda bu büyük bir şeydir. Ama bazen bakıyorum arkadaşlar gerçekten nankörler çok yani. İnanılmaz nankörler çok. Ve ben daha evvel çokça tutturduğum zaman oldu. Bu sefer yanılabilirim. Ama genel anlamda puanların bu şekilde kapatacağı düşüncesi içerisindeyim arkadaşlar. Hocam torpilin çok etkisi olur mu? En büyük korkum o. İşte bu düşünceyle beraber mülakatlara giriyorsunuz. Başarısız olup geri geliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla sen ikide bir o torpili eline alır ağzına alırsan kardeşim, emin ol sıkıntı yaşarsın. Evet, odak noktan elindeki malzemeler olsun ve dolayısıyla Theodore Roosevelt'in bir sözü var. Diyor ki nerede olursanız olun elinizdekilerle bir şeyler yapmaya çalışın diyor. Bak, Theodore Roosevelt diyor ki nerede olursanız olun diyor, e, elinizdekilerle bir şeyler yapın. Tamam mı arkadaşlar? Ve ben o ağzınıza aldığınız, size yazdığınız şeyleri çok sevmiyorum. Torpil, maytap. Bir de bunları böyle eğitimciler falan söylüyormuş. İşte falanca dershaneye giden bu işte icra müdürlüğü için, onun için, bunun için kurslara falan gidiyorsunuz ya. O kurslarda bir de eğitimciler söylüyormuş bunu. Ha ki aman işte torpil bulun, torpil bulmazsanız olmaz. Ya yahu bir eğitimci bunu söyler mi ya? Yani ben anlamıyorum yani. O zaman niye bu çocukları kursa gönderiyorsun? Niye alıyorsunuz bu çocukları kursa? Niye parasını alıyorsunuz? Ya torpili yoksa adamın, eğer senin dediğin zihniyet geçerliyse böyle bir şey diyebilir mi ya? Evet. Şimdi yeni gelen arkadaşlar için e, bir daha hızlı hızlı kapatma tahmin puanlarımı söyleyeyim. Balıkesir yetmiş yedi yetmiş sekiz, Diyarbakır yetmiş sekiz yetmiş dokuz, Hatay yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçuk, İskenderun yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçuk, İstanbul yetmiş altı buçuk yetmiş yedi buçuk, İstanbul Anadolu yetmiş altı buçuk yetmiş yedi buçuk, İzmir evet yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçuk, Kayseri yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçuk, Kocaeli yetmiş altı buçuk yetmiş yedi buçuk, Mersin yetmiş yedi yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçuk, Tekirdağ yetmiş altı buçuk yetmiş yedi buçuk, Van yetmiş yedi buçuk yetmiş sekiz buçuk. Evet. Tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Ee, inşallah gerçekten ihtiyacı olanların kazandığı bir e, alım olur. Bunu canı gönülden söylüyorum. Şurayla söylüyorum arkadaşlar. Çünkü aranızda çok ciddi hikayeleri olan, çok zor durumda olan insanlar var. Ben evvela e, şu mübarek hayırlı cuma, hayırlı mübarek cuma günü e, Rabbime de dua edeyim böylelikle. İnşallah gerçek anlamda e, ihtiyacı olan insanlar bu sınavları kazanır arkadaşlar. Evet, bu şekilde de duamızı etmiş olduk. Şimdi e, bununla beraber başka büyük alım ne zaman gelecek? Büyük alım ne zaman gelecek? Bir de büyük alımla ilgili size şöyle güzel bir haber vereyim. Büyük alımın ne zaman geleceğini bilmiyorum arkadaşlar. Ne zaman gelirse de gelsin, artık çok ilgilenmiyorum. Çünkü bu ne yani? Kabak tadı verdi arkadaşlar. Haziran'da yakında dendi. Ee, Eylül ayı geldi yakında dendi. Ocak geldi, Ocak ayında açıklanacak dendi. E şimdi e, artık ben beklemekten sıkıldım. Dolayısıyla beklemiyorum. Siz de beklemeyin bence. Soran olursa da Mayıs'ta gelecek falan diyorum. Ama şöyle güzel bir haber vereyim. Şimdi e, Türkiye genel ortalaması zabıt katipliğinde yetmiş puanlı arkadaşlar var ve biliyorsunuz üç katı üç katı aday çağrılacak ya diğer kadrolarda. Ve şimdi zabıt katipliğini artık insanlar iyice meyletmeye başladılar. Dolayısıyla geçmiş yıllardaki başvuru sayısını görünce benim rahatladı açıkçası. otuz bin, kırk bin, hadi kırk bin olsun, kırk beş bin olsun. Eğer şöyle bir alım gelirse hiç korkmanıza gerek yok. Mesela iki bin beş yüz kişilik bir alım gelsin, silme yetmiş kapatacaktır arkadaşlar. Bakın iki bin beş yüz kişilik bir alım gelsin zabıt katipliği, silme yetmiş kapatacaktır Türkiye'nin birçok yerinde. Eğer saçma sapan yığılmalar olursa da oralar yetmiş bir yetmiş ikiyi belki görebilir birkaç yer dışında. Tamam mı arkadaşlar? Yoksa e, bu da size rahatlatıcı olsun. O yüzden klavyelerinizi önemseyin. Boş verin ne zaman gelirse gelsin arkadaşlar. Tamam mı? Evet, yaklaşık gerçekten yani hani uzunca bir süreden beri hem eğitimler hem de bunlarla beraber uğraşıyorum arkadaşlar. E, klavyeleri de soruyorsunuz. Klavyeleri de şöyle bir göz gezdirdim. yüz yirmi yüz yirmi beşi geçin. Sonra korkmayın arkadaşlar. Yani C T katipliği biraz bu manada yüksek kapatabiliyor. Ee, o yüzden yüz yirmi beş hatta yüz yirmi beşi şey yapın. Geçmeye çalışın. Bunu söyleyebilirim size. Zabıt katipliği iki bin beş yüz ve üstü bir alım geldiğinde arkadaşlar silme Türkiye'ye geneli yetmiş kapatacaktır. Böyle bir güzel haberi de vereyim size. Ee, saçma sapan yığılmalar olmazsa ki olacağını da çok düşünmüyorum. Olursa da yetmiş bir yetmiş iki olabilir. Ee, bunun haricinde icra için so- söylemiyorum yalnız. İcra farklı arkadaşlar. İcra çok farklı. İnfaz koruma memuru zaten hiç sormayın onu. Bakın cümlemin başında ne dedim? Ee, üç katına düştü bunlar. Mübaşir, infaz koruma memuru. E, bunlar hep üç katına düştü. Yani bunları, e, bunlarla ilgili şu anda bir tahminde bulunmak çok zor. Sayı gelsin. Yani mesela o sayıyı bir elde edelim. Bakalım o sayılara. Ona göre konuşalım. Tamam mı arkadaşlar? İcra yüksek kapatacaktır. Tabii sekiz yüz kişilik bir alımdan bahsediliyordu eğer öyleyse. Yani yüksekten kastım yetmiş dört, yetmiş beş o civarlarda. Yani yetmiş üç yetmiş beş aralığında kapatır. Bu yüzden farklı. Burak Eroğlu. Çünkü alım sayısı zabıt katipliğindeki gibi yüksek değil. Tamam mı? Ve dolayısıyla böyle de bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi başka ne var? Ha, C T E katipliği sözleşmeli alımda gene olabilir bu arada. Yani hani şimdi kadrolu bir alım oldu ya. Bu alım bittikten sonra bu gelecek olan büyük alımda bir daha sözleşmeli C T E katip alımı olabilir arkadaşlar. G İ P güvenlik yazmışsınız. Onun da şu anda puan takibini yapıyorum. Onunla ilgili de yayın yapacağım arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz G İ P üç yüz altmış küsür herhalde, bir yanlış hatırlamıyorsam sayıyı, bir güvenlik görevlisi alımı var. Onunla ilgili şu anda arkadaşlarla istişare halindeyiz. Onlar da başvuru sayılarını yolluyorlar. Oradan bir e, hesap yapıyoruz beraber arkadaşlar. İstişare yapıyoruz. Onunla ilgili başvuru kapatma puanlarını da söyleyeceğim arkadaşlar. Evet.
Hani burada ben de rahatladım. Sena Karaarslan gerçekten zabıt katipliğini gördüm. Ee, erinmedim arkadaşlar. Tek tek böyle hesap makinesiyle kaç kişi başvurmuş Türkiye geneli. Ya elimizde doneler var. Kim uğraşacak bununla deyip hesaplamak bile insan aslında bayağı bir süre kaybediyor. Düşünsenize A'dan başlıyorsunuz Z'ye kadar bütün şehirleri tek tek sayıları hesaplıyorsunuz. E, dolayısıyla e, tek başına böyle uğraştığın zamanlarda da başka işlerim de var, eğitimler var. Bak mesela icra müdürlerinin eğitimlerini bitirdik. Muazzam dört dörtlük bir eğitim oldu mesela. Onlarla da güzel ayrıldık. Çok güzel oldu. Ee, şimdi sıra nerede? Ee, Adalet Bakanlığı alımlarının e, mülakat eğitimlerine başlayacağız işte. Ve şu alımı bekliyoruz. Bir geleydi. Bir geleydi Allah'ın izniyle. Ondan sonra orayla da ilgili güzel eğitimler yapacağız Allah'ın izniyle. Evet. Şimdi o yüzden bana infaz koruma sayısını falan sor, yani mübaşirlik kaçta kapatır gibi sormayın. Beni anlamaya çalışın arkadaşlar. Ve gördüm ki zabıt katipliği e, otuz bin kişi geçen yıl başvurmuş. otuz bin küsür arkadaşlar. Ama bu seneyle beraber hani diyorum e, belki arkadaşların puanı yetmez düşüncesiyle infaz koruma memurluğundan belki katipliğe doğru bir e, dalgalanma olursa, hareket olursa, o yüzden hadi kırk bin olsun, elli bin olsun arkadaşlar. Bak elli bin başvuru. Soruyorum sizlere. Türkiye geneli elli bin katiplik başvurusu varsa iki bin beş yüz kişilik bir alımda mülakata çağrılacak aday sayısı kaçtır? Türkiye geneli iki bin beş yüz çarpı yirmi elli bin yapıyor. E zaten elli bin kişi başvurduğuna göre silme yetmiş kapatıyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, bunu da buradan size söyleyebilirim. Evet, güzel bir akşam oldu. Güzel bir yayın oldu arkadaşlar. Tabi ara ara beni sinirlen adamlar çıksa da benim e, ne demek istediğim aslında sizler için iyi niyetli konuştuğumun farkındasınız arkadaşlar. Tanımayanlar beni zaten genelde burada abidik gubidik yorumlar yapıyor. E, şunu söyleyeyim size. Güzel. iki bin yirmi bir inşallah güzel olacak. Güzel düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu olumsuzluktan da bir sıyrılın. Yani hani e, debelenmenin, sorunların içerisine gömülmenin size bir faydası olmayacak. O yüzden hep beraber güzel düşüneceğiz. Allah'ın izniyle şu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine diyeceğiz hep beraber. Güzel şeyler olacak, güzel şeyler olacak, güzel şeyler olacak. Zaten kötüyü çağırırsanız geliyor kötü zaten. Bugün başıma bir iş gelecek, bugün kötü hissediyorum. İşte Allah belasını versin. İşte efendim söyleyeyim, mülakata zaten çıkacağız, denemelik giriyorum. Şöyle böyle yani zihniyet emin olun başarılı falan olamaz. Tamam mı? Yeni gelen arkadaşlar kayıtlı duracak yayın. Yayın tekrar baştan hani size de zahmet olacak arkadaşlar ama bir baştan itibaren izlerseniz sevinirim. Bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi e, bizler şunu yapabiliriz. Kendi içiniz mülakatlara nasıl çalışabilirsiniz? Kitap okuyun arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar kitap okuyun. Bizim en büyük sorunumuz kitap okumamak.
İnsanlar otuz yıl kırk yıllık tecrübelerini o kitaplara sığdırıyorlar siz okuyun diye. yirmi otuz liraya da satıyorlar arkadaşlar. Ve dolayısıyla bizler onları, onları almak yerine neyi belirsiz birçok şeyi yirmi otuz lira harcarken o e, tecrübenin yerine gereksiz şeylere para harcıyoruz ama kitap okumakta düşünüyoruz. Dolayısıyla e, kitap okumaya gayret edin arkadaşlar. Ve ben gidiyorum artık. Var mı benden bir isteğiniz? Donuyor mu? Gidiyorum artık zaten. Donsun. Şu anda iyi mi? Oo süper, bak ne diyor. Allah Allah. Nasıl şu an don donuyor mu şu anda? Evet. Allah razı olsun. Sağ olun arkadaşlar. Şimdi e, ben gidiyorum artık. Birçok şeyi söyledim. Başka da eklemek istediğim bir şey yok. Sizlerin soracağı bir şey yoksa gidiyorum ben. Evet. Ha. Bütün herkese de söylüyorum onu. Her şey seninle başları. Herkes mülakata giren herkesin ilk önce o kitabı bir okuyup Bismillah demesi lazım. O kitap çok iyi. Ee, ve sizi kendinize getirecek olan kitaptır arkadaşlar. Aslında bir insana kendisinden başka kimse kötülük yapamaz. En büyük zararı kendinize kendiniz verirsiniz arkadaşlar. En büyük yararı da yine kendiniz verirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve kirli ayaklarıyla beyinlerinize basmaya çalışan insanlardan da uzak durun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.